Amerikan rüyasının sisli yollarında petrol kokusuna karışan bir soyadı, Rockefeller. Ohio'nun sessiz kasabalarında bin sekiz yüz otuz dokuz yılında doğan genç bir çocuk, John Davison Rockefeller. Aklında tek bir hedef vardı: tasarruf etmek, çalışmak ve büyümek. Kimse bu mütevazı gencin bir gün dünyanın ilk milyarderi olacağını, hatta Amerikan ekonomisinin kaderini değiştireceğini bilmiyordu. Sanayi devrimi Amerika'yı yeni bir çağa taşırken, Cleveland yakınlarında kurulan küçük bir rafineri adım adım bir deve dönüşmeye başlar. Bu yalnızca bir girişimcilik öyküsü değildir. Aynı zamanda büyük bir tartışmanın da başlangıcıdır. Standard Oil, petrolün her damarı, her boru hattı, her tren yolu tek bir merkeze bağlanır. Güç büyür, servet büyür ve tartışmalar da büyür. Amerikan karikatürlerinde kolları her yere uzanan bir ahtapot görünür. Ülkeyi saran bir imparatorluk, Standard Oil'in logosunu taşıyan dev bir yaratık. bin dokuz yüz on bir yılı, Amerikan hükümeti Standard Oil'e dur der. Sherman Antitrust yasası uygulanır ve dev şirket otuz dört parçaya ayrılır. Kamuoyu Rockefeller'ı iki farklı yüzle hatırlar. Bir yanda modern girişimciliğin öncüsü, diğer yanda acımasız tekelleşmenin mimarı. Ve yıl bin dokuz yüz on dört, Colorado'nun taşlı dağlarında bir kamp ateşi sönmek üzeredir. Grevdeki kömür işçileriyle ulusal muhafızlar karşı karşıya gelir. Tarihe Ludlow katliamı olarak geçecek bir trajedi yaşanır. Çocuklar, kadınlar, işçiler. Alevlerin içinde on bir çocuk ve iki kadın hayatını kaybeder. Rockefeller Junior'ın adı istemeden de olsa bu olayın gölgesinde anılır. Bu trajedi onun hayatının yönünü değiştirir. Belki bir vicdan muhasebesi, belki dünyaya karşı bir borç hissi, Junior ömrünü hayırseverliğe adar. Rockefeller Center'ın yükselişi, büyük buhran günlerinde binlerce kişiye iş olur. MoMA'nın kuruluşu, modern sanatın kapılarını aralar. Ama Ludlow her zaman arka planda duran o karanlık gölge olarak kalır. Zaman ilerledikçe Rockefeller adı yalnızca petrol ve sermaye ile değil, siyaset, sanat, çevrecilik, finans ve küresel diplomasi ile anılır hale gelir. Nelson Rockefeller, A B D başkanlığına üç kez aday olur. Arkasında dev bir siyasi makine, sonsuz bir enerji, bitmek bilmeyen tartışmalar vardır. Latin Amerika seyahatleri, C I A ile ilişkiler. Kimi belgelerde onun programlarının A B D'nin bölgedeki siyasi mühendislik çalışmalarına zemin hazırladığı iddia edilir. Nelson her zaman kalkınmayı amaçladığını savunur.
Laurance Rockefeller, sessiz ve derin bir figür. Apple'ın, Intel'in ilk yatırımcılarından. Teknoloji dünyasının perde arkasında duran bir gölge gibi. Ama onun da çevrecilik faaliyetleriyle devlet politikaları arasındaki yakınlık kimi dönemlerde tartışma konusu olur. Winthrop Rockefeller, Arkansas valisi, ailenin siyasi gücünü taşraya taşıyan isim, kırsal yoksulluğu azaltmaya çalışırken bile sık sık eleştirilir. Ve David Rockefeller, Chase Manhattan Bank'ın küresel bir dev haline gelmesinin mimarı. Uluslararası finans çevrelerinde gölge diplomat olarak anılır. Dünya Ticaret Merkezi'nin doğuşunda etkili isimlerden biridir. Onun görüşmeleri, temasları ve perde arkasındaki faaliyetleri uzun yıllardır birçok komplo teorisinin de merkezinde yer alır. Ama tartışmalar ne olursa olsun, David Rockefeller, yirminci yüzyıl küresel kapitalizminin en etkili mimarlarından biridir. yirminci yüzyıl diplomasi masalarının görünmeyen aktörleri, C F R, Bilderberg ve Trilateral Komisyon. Bazı araştırmacılara göre bunlar yalnızca fikir kulüpleridir. Diğerlerine göre ise devletlerin geleceğini belirleyen kapalı devre güç merkezleridir. Ve her tartışmada aynı soru yankılanır. Dünyayı yöneten kim? Başkanlar mı? Yoksa gölgelerde duran isimler mi? J F K suikastı, Nixon'un düşüşü, Soğuk Savaş'ın gizli operasyonları. Her büyük olaydan sonra aynı şüphe dile gelir. Bu kararları gerçekten kim verdi? Belgeler, araştırmalar, tanıklar ve tartışılan bir aile ismi Rockefeller. Orta Doğu, haritaların değiştiği, devletlerin kurulduğu, savaşların ardı ardına geldiği bir coğrafya. Dünyanın petrol kalbi ve dünya enerjisini yöneten güçlerin kesişim noktası. Bu topraklardaki petrol denklemleri, savaşların perde arkası, anlaşmaların bilinmeyen maddeleri birçok analizde Rockefeller etkisiyle birlikte anılır. Gerçek mi, tesadüf mü? Tarih bazen bunların tam ortasında duran ince bir çizgidir. Bir diğer tartışma ise çok daha derin. Küresel fonlar, ilaç şirketleri, tarım devleri. Kimilerine göre bunlar modern dünyanın ilerleme mekanizmalarıdır. Kimilerine göre ise genetikten nüfus politikalarına kadar yeni bir dünya düzeni kurmak isteyen güçlerin araçları. Bu iddiaların kanıtlandığı kesin değildir ama tartışma, tarihin karanlık odalarında en çok yankılanan sorular arasındadır.
Ve bütün bu tartışmalar zaman zaman Türkiye'nin de kapısını çalar. Darbeler, ekonomik krizler, siyasi çalkantılar. Ülkenin zor yıllarında dış güçler tartışması sık sık gündeme gelir. Kimi için abartılı bir söylemdir, kimi için ise dünyanın düzenini anlamanın bir yoludur. Gerçekle efsane çoğu zaman iç içe geçer. Peki, tüm bu hikayenin sonunda hakikat nedir? Tek bir aile gerçekten dünyayı yönetebilir mi? Yoksa insanlık hızla değişen bir düzeni anlamlandırmak için kendi efsanelerini mi yaratır? Rockefeller'lar, kimi için büyük bir girişimcilik destanı, kimi için modern çağın görünmez imparatorları. Ama tarihin bize söylediği bir gerçek var. Güç, çoğu zaman gözümüzün önünde değil, gölgelerin içindedir.